Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan. Kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik, kan. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
Genel Başkan Yardımcımız İlhan Uzgel bizlerle.
Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar.
Hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
İlçe belediye başkanlarımız bizlerle. Grup Başkan Vekilimiz, Ankara Milletvekilimiz Murat Emir bizlerle.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Grup Başkan Vekilimiz Ali Mahir Başarır bizlerle.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Milletvekillerimiz, Genel Başkan Yardımcılarımız, Grup Başkan Vekillerimiz sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları günler göreceğiz, güneşli günler.
Genel Başkan Yardımcımız, Ankara Milletvekilimiz Gamze Taşçıer bizlerle.
Çocuklar göreceğiz, güneşli
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor başkent.
günlere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Aylin Nazlıaka bizlerle. Hoş geldiniz. Birlik için, beraberlik için. Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Asu Kaya bizlerle. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Bayrakları indirmeyelim Ankara. Denizli Milletvekilimiz Şeref Arpacı bizlerle. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ankara Milletvekilimiz Ali Yetim Sersever bizlerle.
Bedeni, beton ormanlarına cennet diyorlar.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Bugün
Rütbeler.
Ümmanlar savaşın gölgesi.
Bayraklarımız yukarıda.
Talan edilen
Sesimiz
dünyaya katlan diyorlar.
tüm ülkeye gitsin.
Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz.
Cemal Enginyurt bizlerle, Sayın Vekilim hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Hevesliye bir hayat istemez orada kalsın. Ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber.
Değerli milletvekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Ankara milletvekillerimiz dışındaki değerli vekillerimizi lütfen aşağı davet ediyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz ama şöyle bir alkışlarımızla tekrar merhaba diyelim başkent.
Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz. Yanmasın yıkılmasın gün umudumuz.
Ankara milletvekillerimiz dışındaki vekillerimizi aşağı ediyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz.
İntikam değil adalet istiyoruz. Yan yana olmayı, rengarenk kalmayı biliriz, bu hayatın erbabıyız biz.
Sayın milletvekillerimiz sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Biz buradayız.
Yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek
Osman Bey, sevgili başkentliler, elbette bugün birlik günü. Bu güzel sahneden harika gözüküyorsunuz. Yeni gelen hemşehrilerimizi de sağ taraftan giriş yapmalarını arz ediyoruz efendim. Havuz başından bu birlik ve beraberlik sahnesi buradan dünyaya selam olsun.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Demokrasinin, adaletin, cumhuriyetin